Gel oğlum. Aferin sana. Aferin oğlum. Gel. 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 Gel burada. Burada. Burada gel. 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 Gel burada. Burada. Aferin oğlum. Aferin. Hani burada? Hani burada? Gel. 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 Hani bakayım. Hani oğlum? Hani oğlum? Hani burada? Hani burada? Hani burada? Hani burada? Gel. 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 Pike. Pike. Hani burada? Burada gel. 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 Hani burada? Hani burada? Hani burada oğlum? Hani burada? Aferin gel. Getir oğlum. Aferin sana. Aferin. Klas gel. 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 Aferin oğlum. Aferin gel. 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 Gel oğlum. Aferin sana. Aferin be gel. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Klas. Klas gel oğlum. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. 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 Gel oğlum. Aferin sana. Aferin. Aferin sana. Aferin ulan sana. Aferin. Çok iyi bulmuşsun be. Aferin be sana. Aferin. Tamam. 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 Aferin. Tamam. Tamam. Tamam.